Merhaba arkadaşlar. Efe Minecraft'te ee, bölüm yok. Minecraft demişim. Efe Minecraft'te takılmaca bölüm üç. Hani şimdi altıncı şeyimiz olduğu için on altı gün falan video çekmedim benim için. Çünkü sınav e, hem bilgisayara bir anormal anormal bir şey oldu. Tuşlar tutmadı. Sonra Freescreen video capture yüzünden bilgisayar dondu birkaç gün. Öyle işte. Arkadaşlar bir yedi beş çıktı. Ha, fix. Fix yazıyor lan. bir yedi beş çıktı ama ben onu kullanmayacağım. Bugün galiba sınava gideceğim. Tamam, şimdi birazdan dolar o. Oo, çok hızlı doldu. Burada bir yedi beş yazıyor ama onu aldırmayın. O gerçek bir yedi beş değil. Küçük bir tane ev yapalım. Lan ne oldu lan? Küçüldü birden. Hadi ya. Hay zemin inşa edeceğine. Ay sinirimi bozuyor ya. Bu ne şimdi abi? Herhalde adı paylaşsın. Sunulsun bir. Ya yine mi? Six. Ya ne oldu? Arkadaşlar bazenleri bunlar tutmuyor. Sinirimi bozuyor. Şimdi donmasın. Dondu. Game mode bir. Hmm. Direkt biz şunu kıralım. Bunları alalım. Bunları at gitsin. İşime yaramıyor sonuçta. E bu şarkı ne lan? Biz de Ev yapılacak yerler arayalım. Ağaç ev yapacağım. Ağaç ev. Tamam, aynısına benziyor işte. Eşyalar falan yapacağım. Şurada bir şey. Ben de hep ağaç evi seviyorum. Arkadaşlar şu eve ne oldu diye sormayın. O ev patladı gitti. Harbiden bakın. Ev patladı gitti. Aynen bu şekilde patladı. Ah, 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 ah. <clears throat> Müzik inşallah e, gelmiyor da. İnşallah gelmiyordur. Hmm. İkinci videoda falan bir Efe takılmacada şey olmuş, öyle bir salaklık olmuş nedense, bilmiyorum ben onun nedenini. Ben de hiç de anlamamışım. Çok bir acelem vardı. Yani arkadaşlar on dakikalık şey bir saatte yüklendi. Bir saatte yüklenir mi işte? Ya it yazdık ya. Ç tamam. Çift dekorasyon amaçlı olsun. Yok, biraz daha büyütelim. Nereme yetmeyecekse bu. Kurtum falan da kurtum da vardı benim yanımda.
Bir de ben çiftlik kurmuştum. Creeper'lar geldi patlattılar. Kurtum ve mırı, kedim de öldü. Kurtum Ahmet, kedim Mırıl. İkisi de öldü. Balkon çok büyük olacak. Ho ho ho. Atım Kazım da öldü. Ama siz o atım Kazım'ı görmediniz. O bembeyazdı. O yüzden ben hep barışçıl oynayacağım. Yani peaceful. Mesela şuraya ha, yatak alalım. Sonra şuraya koyalım. Yanımda ama hemen kurtum olacak. Aa doğru, tamam. Şey oldu. Çit. Yani ben hep ben bir tane evde kalmayacağım yani. Burada da bizim anvil yazdım yanlışlıkla. Örs tamam. Craft'ı koy, ocağı koy, örsü koy. Hmm, ay mantar çağıracaktım. Kurt. Adını Ahmet. Ahmet. Ahmetçik. Tamam.
Ahmetçiğe de koyacağız. Ahmetçik. Ahmetçik. Sonra kemik alalım elimize.